Unutulmaz film açılışları. Seyirciyi ilk anda avcunun içine alan sahne büyüsü. Bazı filmler vardır ki daha ilk saniyelerinde seni içine çeker. Etrafındaki dünya kaybolur ve sen artık o sahnenin içindesindir. The Dark Knight. Bir banka, maskeli adamlar, plan kusursuz işliyor. Ama burada bir şeyler farklı. Herkes bir diğerini ortadan kaldırıyor ve sonra o beliriyor. İşte Joker. Daha ilk sahneden kaosun mimarı olduğunu gösteriyor.
Sen neye inanıyorsun?
Benim inandığım şeye göre insanı öldürmeyen şey tuhaflaştırır.
Inglourious Basterds. Sessizlik, süt kokan bir oda ve ölümcül bir adam. Albay Hans Landa. Gülümseyen yüzünün ardında tehlike var. Her kelimesi bir kapanın dişlisi gibi. Sakinlik yerini nefes kesen bir gerilime bırakıyor. Tarantino sadece diyaloglarla bizi kıskıvrak yakalıyor. Mad Max, Fury Road.
Ben mi?
Motorlar çalışıyor, çöl yükseliyor. Bir adam kaçıyor ama ne kadar uzağa gidebilir? War Boys peşinde. Film seni beklemiyor. Daha ilk saniyede kaosun içine fırlatıyor. Burada durmak yok.
Eline düştüm. Koruyamadığım insanların kabuslarıyla yaşıyorum.
Blade Runner 2049. Derin bir sessizlik. Havada tehdit var ama ortada silah bile yok. Söylenen her kelime yavaşça gerilimi artırıyor. Sonunda fırtına patlıyor. Blade Runner 2049 açılış sahnesiyle sana neyin peşinde olduğunu unutturuyor. İyi bir açılış sahnesi seni sadece filme sokmaz. Seni o dünyada hapseder. Şimdi soruyorum sana. Hangi filmin açılışı seni en çok içine çekti? Yorumlara yaz.
O karanlık şövalye.